Eşyalar hayatımızı kolaylaştırıyor. Özellikle de elektronik olanlar. Günümüzde en çok kullandığımız eşyalar da onlar. Bizi eğlendiriyor, doyuruyor, serinletiyor, dünyaya bağlıyor, kimi zaman da merakımızı cezbediyorlar. Tüm bunları nasıl yapıyorlar diye merak edip duruyoruz. Gelin şimdi bu merakımızı biraz olsun giderelim. İçinde Ne Var kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce güzel bir soru. Oyun ve eğlence dünyasını bambaşka hale getiren Sony playstation ilk olarak kaç yılında piyasaya giriş yaptı? bin dokuz yüz doksan dört mü? bin dokuz yüz doksan altı mı? Yoksa bin dokuz yüz doksan sekiz mi? Doğru cevap verdiğinizi videonun sonunda teyit edebilirsiniz. Çok aksiyonlu bir şekilde G T A oynadığımız, çok heyecanlı bir şekilde maçlar yaptığımız playstation konsolu elde gördüğünüz gibi böyle bir şey. Peki içinde nasıl bir dünya var? İçinde ne var kanalında şimdi bunu inceleyeceğiz. Hemen açalım bakalım içinde nasıl bir dünya varmış. Gördüğünüz gibi orijinal bir joystick arkadaşlar. Biz buna kol diyoruz ama aslında bunun adı DualShock ya da joystick. Sony'nin üretmiş olduğu playstation üç için üretmiş olduğu joystick. beş vidası var arkadaşlar. Gayet kolay sökülen. Vidaları şuradaki mıknatısla toplayalım. Kaybolmasınlar bir yere. Bir tanesi yere düştü ama önemli değil. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dıştan böyle bir yapısı var. Hepiniz en az on kere görmüşsünüzdür. Butonları var. Böyle bir sistem. Peki içinde nasıl bir dünya var? Hemen bakalım. Ee, bazen buralarda e, etiketin arkasında gizli vida olur arkadaşlar. Sanırım e, bunda yok öyle bir şey. Açılıyor. Evet. Arkası tamamen her şeyden bağımsız bir kasa. Gördüğünüz gibi burada butonlar yaylarla buraya sabitlenmiş ki bu yay sayesinde bas çek olabiliyor.
Evet, burada bir batarya var arkadaşlar. Batarya özelliklerini göremiyoruz. Sanırım onu kolun arkasında görebiliriz. Şurada. Batarya özellikleri. Evet. beş volt bataryası var içinde. Ee, beş yüz miliamper. beş yüz miliamperlik bir bataryası var. Bakalım ona da hala da çalışıyor gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi D C motorlar var. Bu D C motorlar ne işe yarıyor derseniz, e, heyecanlı oyunlarda e, titremesini sağlayarak daha fazla heyecan katmak için oyununuza burada e, titreme motorları var. Bu motorlar D C motor bildiğiniz. Gördüğünüz gibi D C motor arkadaşlar. Buradakini parçanın dönmesiyle e, sağa sola çarpmasından dolayı şu plastik sistemi titretiyor arkadaşlar. Aynısından karşıda da var. Gördüğünüz gibi bu daha beter, e, daha fazla panele sahip. E, sağlı sollu fark olduğu için elinizde sağ sol şeklinde titremesi için aslında bu teknik kullanılmış. Bataryası bu şekilde. Bunu buradan ayıralım. E, sistem buradan. Şurada bir parça var, o tutuyor. Burada da artık kıracağım yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir sistem. Joystick butonu aslında bu. E, dört taraflı joystick. Şurada daha iyi görebiliriz. Gördüğünüz gibi sağa sola hareket edebilen joystickler. Ee, içinde şöyle bir e, tuş pedi var. Tuş pedi aslında şu e, yuvarlak tuş, kare tuş, üçgen tuş. Onların altındaki ped. Ana sistem bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, burada yönlendirme, burada şöyle tutarsam şöyle, evet. Burada yönlendirme sağ sol. Burada da üçgen kare tuşları var. Burada da P S tuşu var. İçinde böyle bir yapı var arkadaşlar. Şurada da şarj etme ve e, cihaza tanıtma girişini görmekteyiz. Bataryası da çıkaralım. Bataryası da bu. Şöyle bir küçük bir bataryası var arkadaşlar. Merak edenler için. Böyle bir sistem. Yani merak ettiyseniz olay budur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bir içinde ne var videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sony'nin kaç yılında bizi kutsadığını sormuştuk. Cevap bin dokuz yüz doksan dört. Sony ilk oyun konsolu PlayStation biri üç Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte piyasaya sürdü. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu videoyu izlediğiniz için size de öyle.